Efendim, siyasetin gündemine bakacağız şimdi. Konuklarımız var, hemen takdim edelim. DSP Genel Sekreteri Hasan Erçelebi ve hukukçu Mehmet Fatih Önsöz bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Hasan Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Erdem Hanım.
Teşekkür ederiz. Şimdi yine tartışmalı başladı Ramazan. Bir bakalım, aralarında gazeteci, yazar, sanatçı, akademisyenlerin de bulunduğu 168 kişi Laikliği Birlikte Savunuyoruz başlıklı bir bildiriye imza attı. 2 gün önce yayınlanan bildiri sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin dahil olmak üzere de iktidar cephesinden de tepkiler geldi. Peki neden şimdi bu tartışma başladı? Yani kim neden laiklik tartışması çıksın istiyor? Hasan Bey, sizinle başlayalım, buyurun lütfen.
Efendim bu tartışma aslında planlı, programlı bir tartışmadır ve bir emperyalist projedir. Çünkü tam Ramazan ayına girdiğimiz bir zamanda, duyguların çok hassaslaştığı bir dönemde böyle bir bildiri yayınlamak doğrudan doğruya bir provokasyon harekettir. Çünkü Türkiye şu anda bir taraftan meclisteki kurulan çözüm komisyonu dediğimiz komisyon raporunu hazırlamış, bitirmiştir ve dolayısıyla bundan sonra Türkiye'de artık terörsüz Türkiye, terörsüz bölge adımları atılacak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değişik yasalar görüşülecektir. Bunun yanında bölgemizde, Suriye'de, Irak'ta, hatta İran'da bir takım kargaşalar planlanmakta ve bunlar vizyona sokulmaktadır. Tam bu sırada Türkiye'de duyguların hassas olduğu bir dönemde bu laiklik tartışmasını sokmak doğrudan bir provokasyon harekettir. Aslında bizim anayasamıza göre ve toplumun değer yargılarına göre laiklik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aşil topuğudur. Eğer orada bir tartışma yaratıp Türkiye Cumhuriyeti Devleti laiklik ilkesinden vurulabilir ve bir kargaşa çıkarılabilirse bu büyük bir kargaşa olacaktır. Bugüne kadar emperyalist güçler Türk-Kürt tartışması, Alevi-Sünni tartışmasını denediler. Başarılı olamadılar ve şu anda da büyük bir barış süreci Türkiye'de sürüyor. Şimdi en hassas olduğumuz bir dönemde Ramazan ayında bir laiklik tartışmasını ortaya koymak doğrudan doğruya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı planlanmış bir provokatör harekettir. Milli Eğitim Bakanlığımızın öğrencilere Türk kültürünü öğretmek amacıyla yaptığı bir takım programları istismar ederek, hedefinden saptırarak işte laiklik elden gidiyor, laiklik çiğnendi, laiklik yok oldu kargaşasıyla toplumda bir kargaşa yaratmak doğru bir davranış değildir. Rahmetli Bülent Ecevit'in Türk siyaset yaşamına ve toplumuna kazandırdığı inançlara saygılı laiklik kavramı çerçevesinde Türkiye'de herkes, her inanç grubu inancını sonuna kadar yaşayabilmekte, ibadetini yapabilmekte, din ve vicdan özgürlüğünü sonuna kadar kullanabilmektedir. Aslında laiklik din ve vicdan özgürlüğünün temelini oluşturur ve anayasamızda teminat altına alınmıştır. Dolayısıyla böyle bir zamanda böyle bir bildirinin yayınlanması doğrudan doğruya bir provokasyon harekettir ve Türk toplumuna değil, emperyalist güçlerin emellerine hizmet eden bir davranıştır. Dolayısıyla hem toplumumuz hem devletimiz bu tuzağa düşmeyecektir diye düşünüyorum. Bunu yapanlar kendilerini bir tartmalılar ve bu topluma sanatçı olarak, akademisyen olarak, düşünür olarak ne verdiler, ne almak istiyorlar ve bunların amaçları nedir? Bunları gerçekten önce kendileri düşünmeli, sonra da toplumun vicdanına bunları bırakırız.
Evet.
Dolayısıyla bu bildiri provokasyon amaçlıdır. Toplumda, devlette bu provokasyona gelmeyecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Bu tartışmanın kime ne faydası var?
Şimdi aslında Hasan Bey de kitabın direkt ortasından konuştu. Hepimizin meramını söylemiş oldu. Aslında hepimizin farkında olduğu bir gerçeklik bu. Mevcut tartışmanın aslında kime faydası var dediğimiz zaman uç kutuplardan ve siyasi söylem olarak bu işten faydalanmak isteyen kimselerin aslında çıkarı olacak. Baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti'nde son dönemde hepimizin yakından takip ettiği, sosyal medyada da gördüğümüz bir dizide domuz etinin sahneye konulmuş olması, seküler bir yaşantı kültürüyle sanki Müslüman, mütedeyyin, muhafazakar yaşamayan insanların sofrasında domuz eti varmış algısının yaratılmasıyla beraber aynı zamanda İslam'a bu ülkede duyulan saygının, oruç tutan kişiye veya tutmayan kişiye duyulan saygının aslında ne kadar da yaşanılabilir bir toplum olduğumuzu, ancak özellikle oruç tutan veya kapalı bir insanın bulunduğu sofraya domuz eti koyarak sanki bunların bilinçli olarak yapıldığının algısının verilmeye başladığını dizilerde de gördük. Ve yine daha önceki birçok Yapımda da, dizi yapımında da İslami temelli ya da muhafazakar temelli insanların hayatlarının içerisindeki olayların farklı yansıtılarak toplumun önüne çıkartıldığını, bunun da bir altyapısının kurulduğunu gördüğümüzü söyleyebiliriz. Ve şimdi yine bu mevcut tartışmada durup dururken 168 akademisyenin bunu yapmış olmasını kabul etmek doğru değil. Muhalefet olabilirsiniz, fikri olarak desteklemeyebilirsiniz. Milli Eğitim Bakanımızın yapmış olduğu çalışmaları, maarif eğitim modelini desteklemiyor olabilirsiniz. Bunlar hakkında net bir şekilde bir eleştiri yapmak sizin tabii ki hakkınız. Bu ülkenin aydınları olduğunuzu iddia ederek, bu ülkenin okur yazarı olduğunuzu iddia ederek fikirlerinizi, eleştirilerinizi dile getirmek sizin tercihiniz olabilir. Ancak mevcut sistem içerisinde makul bir düzende bugün ülkede bütün dertlerimizden arınırken, bütün yükü sırtımızdaki yükleri atmaya çalışırken bugün böyle yapılacak bir hamlenin yarın çeşitli taraflar ve eller tarafından kullanılacak bir alan yaratma amacı olduğu hissiyatını bizlere veriyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti bugün hocamız az önce söyledi, PKK gibi 50 yıldır kanını emen bir terör örgütünden kurtulmak üzere fiili olarak silah bırakmanın gerçekleşmesi ve bundan sonraki adımları tartışıyoruz. Bugün coğrafyamızın her yerinde ateş hattında olduğumuz bizim en büyük gerçeğimiz. İsrail'in Türkiye üzerindeki, bu coğrafya üzerindeki emelleri, Suriye'nin yeniden yapılanması, ihyası. Az önce izledik yani bugün Şam'ın halini. Bu sürecin buraya gelmesi ve bu coğrafyaya barışın gelmesi adına Türkiye adımlar atarken ve bu bölgede ciddi anlamda emek verirken en temel inançlarımızdan, yani Türkiye'nin en büyük çoğunluğunun Müslüman olduğunu düşünürsek, Müslümanlığa, İslam'a yapılacak bir saldırıyla belli sinir uçlarını harekete geçirmek. Yeri geldiğinde bu hamleden sonra çeşitli İslamcı terör örgütleri, maalesef bu kelimeyi kullanmak zorundayım rahatsız olsam da, kendini İslamcı olarak addeden terör örgütlerini harekete geçirmek, çeşitli eylemler, suikastler veya başka girişimlerde bulunmaya sevk etmek, bu ülkede tekrardan iç karışıklığı hazırlamak, iç karışıklığın altyapısını yapmak demektir. Yani toplumda bugün baktığımızda kimsenin oruçla da, dini değerlerle de, Ramazan'la da derdi yok. Hepimiz yaşıyoruz bugün Ramazan'ın ikinci günü. Dün İstanbul Valiliği'nin gerçekleştirmiş olduğu şehit aileleri iftarın programına katıldım. Orada şehit ailelerimizin nefesini gördük, muhabbetini gördük. Kardeşlik ve barış iklimi içerisinde yaşadığımız bu Ramazan ayında sokağa çıktığımızda insanların arınma ayı olarak, huzur ayı olarak değerlendirdiği bu ayda inananın inanmayanın birbirine gerçekten saygı duyduğu, artık yaşanılan çağda herkesin birbirine karşı saygısının arttığı bir dönemde kalkıp siz bugün laiklik tartışması üzerinden ülkede kutuplaşmak isterseniz maalesef biz sizde art niyet ararız. İçerisinde çok kıymetli sanatçılar var, kendi alanlarında uzman insanlar var. Bu kimselerin konuşurken iki kere düşünmesi gerektiğini ben hatırlatmak istiyorum. Tabii ki birçoğu bizden yaşça büyük, haddimize değil belki diyeceksiniz ama Bugün ülkenin birliği, bütünlüğü için biz bunu yapıyoruz. Kimsenin diniyle, dini değerleriyle yargılandığı bir sistem yaşanmıyor. Bunu yıllardır ben 32 yaşındayım. Çocukluğumdan beri 5 senede bir laiklik tartışması, 5 senede bir bildiri yayınlanması, 5 senede bir bu olayın tekrarını görmüş bir insanız. Oturalım, haberleri açalım, tek tek bunları değerlendirelim. 5 senede bilemediniz 10 senede bir laik atak geçirdiğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Ancak ülkemizde laiklik adına geriye giden ne var diye sorduğumuzda elle tutulur bir örnek veya sözde şeriata dönüş psikolojisiyle yapılmış bir eylem de göremiyoruz. Elbette yanlışlar, eksikler veya hatalar vardır, tercihler vardır. Bizler bunu hepsini onaylamak zorunda değiliz. Yapılan eylemleri işte ya da yapılan etkinlikleri onaylamak zorunda değiliz. Bununla ilgili bildiri yayınlamak için bu günü beklemek, Ramazan'ı beklemek bence kasıtlı bir hareket. Ben bu konuda Türk milletinin her şeyden önce uyanık olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hasan Bey, sizce bunun kime ne faydası var? Yani bu laiklik tartışmasının çıkmasının.
Efendim, bunun kime faydası var dediğimiz zaman çok güzel bir soru. Bunun doğrudan emperyalistlere, Türkiye'yi parçalamak isteyenlere faydası var. Çünkü laiklik dinsizlik değildir. Toplumunun %90'ının üzerinde Müslüman olan bir toplumda Ramazan ayında böyle bir tartışmayı başlatmak doğrudan doğruya provokasyon, hatta daha da öte bu vatana ihanettir, başka bir şey değildir, topluma ihanettir. Siz böyle bir söylemle zaten marjinal dini kendileri için ticaret yapan gruplara da işte gördünüz dinsizler, laikler yine meydana çıktı diye toplumda bir laik, anti-laik kavgası ve tartışması yaratmak isteyenlerin işine yarar. Oysa Türkiye'de toplumsal barış sağlanmıştır. Türkiye'de camiye gidene, havraya gidene, kiliseye gidene, cemevine gidene kimse karışmamaktadır. Hatta devletimiz bu kurumları desteklemekte, bunların elektrik, su parası almamakta, bunların temizliğini yapmakta, bunların bakımını yapmaktadır. Hal böyleyken, durup dururken şimdi böyle bir tartışmayı başlatmak doğrudan doğruya emperyalist güçlere hizmet eder, Türkiye'nin bölünmesine hizmet eder, toplumsal barışın temeline dinamit koymaktır. Ancak biraz önce de söylediğim gibi Bizim toplumumuz erdemlidir, sağduyuludur. Binlerce yıldır bu topraklarda beraber yaşıyoruz. Yine beraber yaşayacağız. Bu tür provokasyonlara gelmeyecektir. Devletimiz de bu konuda uyanık olacaktır. Bu kişilere sormak lazım. Siz şu anda neden şikayetçisiniz? Laikliğin neresi zedelendi? Siz ne istiyorsunuz diye bir sormak lazım ki eğer böyle bir soru olursa bunların verecekleri cevap yoktur. Bunlar doğrudan doğruya ama dolaylı ama doğrudan bağlantılı oldukları dış güçlere, emperyalist güçlere hizmet etmektedirler. Dolayısıyla bu davranış doğrudan doğruya ülkemizi parçalamak isteyen, iç kargaşa yaratmak isteyen, iç cepheyi zayıflatmak isteyen güçlere, yani emperyalist güçlere hizmet etmektir. Bunun başka bir izah tarzı yoktur.
Hı hı. Neden şimdi peki?
İşte burada dediğimiz gibi az önce de bahsettik. Türkiye Cumhuriyeti,
Yani son cümlenizden de Ramazan'a özellikle vurgu yaptınız ya.
evet, şimdi bakın hepimiz yani inanan veya inanmayan bir toplum olarak yaşadığımız dünya üzerinde kendi iç bedenimizde, ruhumuzda yaşadığımız duyguların arttığı ve azaldığı dönemler vardır. Birkaç röportajda izlemiştim vatandaşlar Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Birçok insan Ramazan'ı arınma ayı, manevi duyguların yükseldiği, ibadet yapmaya özen gösterildiği veya daha önce yapmış olduğu kendince yanlışlardan döndüğü bir ay olarak insanların bunu tanımladığını görüyoruz. Yani İslami hassasiyetin yüksek olduğu ve bu noktada insanların kendilerini dünyevi gerçeklerden sıyırıp manevi dünyaya da açtığı bir dönemden bahsediyoruz. Bugün baktığımızda günahların, sevapların, işte İslam dininin temelinin ve yaşam kültürünün televizyonlarda bir ay boyunca anlatıldığı bir dönemdeyiz. Ama normal şartlarda az önce bahsettiğimiz gibi domuz etinin sofraya konulduğu, gece kulüplerinde yaşanan hayatların bizlere önerildiği, dünyevi zevklerin daha çok önümüze çıkartıldığı 11 aylık bir yayın akışını olduğunu görüyoruz. Bu noktada hepimizin bilincinin arttığı, İslam'a, Müslümanlığa ve inançlarımıza verdiğimiz değerin farkına vardığımız bir noktada böyle bir söylemin kullanılması tabii ki normal şartlarda radikal diyebileceğimiz kitleleri harekete geçirirken kendisini radikal olarak tanımlamayan, seküler de demeyen ama standart muhafazakar bir insan olarak ya da Türk ve Müslüman bir bireyim diyerek kendisini tanımlayan bütün insanlarda bir rahatsızlık oluşturacaktır. Yani bugün sizler beş vakit namazını kılan, inançlarını yerine getiren veya çeşitli inanç yolları içerisinde bulunan bir birey olmasanız dahi İslam'a yapılacak bir saldırıya karşı ya da eleştiriye karşı Ramazan ayında çok daha hassas olursunuz. Normal zamanlarda toplumsal olarak verdiğiniz tepkiler daha düşük olur. Bu yapılan araştırmaların ve aslında toplumumuzun da bir gerçeği. Bu yüzden ben bu zamanlamanın dahi maksatlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani Ramazan'da gönderilen bir maarif eğitim modelindeki yönergeden yola çıkılıyor. Ancak bu maarif model yaklaşık 1-1,5 yıldır ülkemizdeki milli eğitim sisteminde uygulanıyor. Bunun içerisinde birçok İslami temelli yaklaşım da var. Bugüne kadar bunlara bir tepki vermemek, bunlarla ilgili bir açıklama yapmamak üzerine Ramazan'ın gelmesiyle bunu ortaya koymak maalesef provokatif bir eylem olarak tarihe geçecektir.
Teşekkür ediyoruz. Mustafa Fatih Önsöz bizimle birlikteydi ve Hasan Erçelebi bizimle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz konuklarımıza.